Hastalığın bana nasıl bulaştığını bilmiyorum, e, grip gibi semptomlarım olduğu için ekip da riske atmak istemediğim için test vermeye gittim ve pozitif olduğumu öğrendim. Sağlık personeli olduğum halde COVID olduğumu öğrendikten sonra e, aileme bulaştıracağım için ve bulaştırdıysam diye çok korktum. Görevde de COVID-19 geçiren ağır hastalar taşıdığımız için onların durumuna gelebileceğimden korktum. Özellikle hastalığın son iki gününde e, solunum sıkıntım oldu ve bu endişem daha da çok arttı. Pozitif çıkmamdan 7 gün sonra e, testim negatif çıktı. E, ve kurumum göreve dönebilmem için ikinci bir teyit test istedi. İkinci teyit testim de negatif çıktı. Hastalık süresi boyunca e, hem ailemle aynı evde yaşayıp hem hastalığı onlara bulaştırmamaya çalışmak hem de bir odada yalnız başıma hastalığı atlatmak gerçekten zordu. Ne yazık kendime bulaştırdım. Bu süreçte evet. gerek başhekimlik gerek personel birimi her gün arayarak sağlık durumumu kontrol ettiler. Bu süreçte en çok endişelendiğim annemin Covid'e yakalanmasıydı. Çünkü kronik rahatsızlıkları ve sebebiyle risk grubundaydı kendisi. Ancak Covid'e yakalandığı endişe ettiğimiz durum başımıza geldi. Açıkçası çok korktum annem için. Sonrasında kendim pozitif olduğumda benim biraz zor atlatmam söz konusu oldu. Yaklaşık 10 gün sürdü benim. Ağırlarım çok fazlaydı. Oksijen seviyem düştü ve günde 3 defa oksijen almak zorunda kaldım. Ben babamı kaybettim maalesef Covid'den. Annemle babamın pozitif olduğunu onlar evdeyken öğrendik. Sonra babamın oksijen saturasyonu düşünce hastaneye yatırmak zorunda kaldık. Hastaneye yatırırken de yanlarındaydım. Onları yerleştirirken de sadece bir gün serviste kaldı babam. Daha sonra satürasyonu daha da düştüğü için yoğun bakım almak zorunda kaldılar. Yoğun bakım aldıktan tam bir hafta sonra vefat etti zaten babam.